De mi yok?
Bilmiyorum ne kadar yok ama bakmak lazım.
Dur bakacağım ben şimdi.
Burada yok. Burada da yok.
Chat deri görmüyorsunuz mu ya?
Kenarın üstünde de yok. Neyi?
Chat'e sordum ya. Vardı, ben bir yerde görmüştüm sanki ya.
Yok abi yok yok.
Nasıl olmaz ya? Vardı. Bitmiş.
Gündüz oldu mu ya?
Yok.
Yok olmamış ya.
Bitmiştir aynen.
<laughs> Deniz'in kafaya baksana. Tahtadan şey geçirmiş kafasına, şapka yok ama.
Ne yapayım da yok başka bir şey. Bunu bulduk bunu koyduk kafamıza. Dur bakayım. Uşaklar neredesiniz? Neredesiniz? Cevap vermiyor.
Açıyorum çıkıyorum ya.
Bekle.
Gündüz oldu, gündüz oldu.
Tamer abi kenarda dur.
Gitmişler.
Açıyorum kapıyı. Çık çık orada ortadan çık.
Burada ama kapı bu tarafa açılıyor. Gözükmüyor hiçbir şey.
Tamam biliyorum.
Değil mi?
Çık bakayım.
Şuraya bir tane kulübe yapmışlar. Aa yukarıda yukarıda.
Nerede?
190, 190'da.
Hadi gidelim oduna.
Lan balta almadım ben yanıma.
Niye?
Çatışacağız diye.
Bende de yok balta malta.
Alsanız abi. Ben korurum sizi.
Aha. Aha ok atıyor.
Solda.
Öldü.
No, don't do it. I'm a virgin. I...
Ne bağırıyorsun uşağım? Ben sana dedim mi hamsi balığı vereceğim sana diye.
Ben uşağım. Ben sana dedim mi hamsi balığı yedim.
Gerizekalı ya.
Bir balta da bana alsana.
Tamam alıyorum.
Şunları bırakayım. Aha.
Ne oldu?
Neyse Deniz abi kapatırız kapıları.
He?
Adam üstüne kapı kapattım ya. Aslında şey yapalım ya. Dur dur. Burada alayım da. Testere alalım direkt. Yoksa onu öyle bitmez o. Sen mi sıkıyorsun abi?
Hı hı, var adam.
Hadi şeye gidelim.
Hemen önümüzde adam.
Sen kapının önünde misin Tamer?
Evet.
Tamam çıkıyorum o zaman.
Hemen burada bir yerde. Şu sağımızdan ya da solumuzdan bir yerden gelecek.
Ben sana baltayı vereyim.
At abi.
Al abi sana balta.
Tam balta gibi. Heh, tamam.
Ha öyle balta gibi bir şey işte ya.
Karakola gidelim karakola.
Nerede o ya? Burada adam var ama. Ok attı bana.
Tamam gel. Ok atsın ya. Başka yer.
Şurada önümüzde de bir tane var.
Şöyle yukarı doğru çıkalım. Gidelim testere alalım kendimize. Yoksa odun öyle yapamayız elle ya.
Ya bak adam kırıyor arabanın üstünde. Farklı var sağımızda.
O adamı toplasanıza. Sıkmayın sıkmayın. Adamı toplayın abi. Amına koyayım, 50 saniye verdi ya.
Tamam.
40 saniye.
Lan ne oluyor?
Karakol sıktı ya. Geliyorum hemen. Benim şeyi alın.
Ana beni targetladı lan. Allah!
Oğlum silahı bırak, silahı bırak.
Abi. Sıktınız daha ilerlemeyin daha. Ben öldüm orada görüyorsunuz hala ileri doğru gidiyorsunuz. Tamer abi orası sende.
Ha.
Geri dönüyorum ben.
Dönme dönme geliyorum ben.
Burada peki bu şekilde dursam güvenli miyim? Ölmeyeyim öteden öteden.
Ölmezsin. Sen etrafına iyi bak adam gelmesin yeter sana.
Ya abi adam vurdu bile beni ya.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Pompalıyla.
Ah be.
Pompalıyla vurdu adam. Adam üstüme atlamış abi. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Çaldı gidiyor. Of. Adam kaçtı yani.
Karabağ Allah'a emanet ol.
Beni vurdu kaçtı.
Teşekkür ediyorum. Daha ne alacak abi? Orada bir sürü silah var, şey var.
Belki o da ölmüştür ya. Dur bakayım koşayım bakayım bir.
Her şeyi almış abi üstümüzden. Ben nasıl doğdum onu da anlamadım. Burada doğdum ben.
Kaldırmıştır.
Yok. Kaldırmadı beni de.
Abi aşağıdan ateş ediyorlar ya. Karakoldan ateş etmiyorlar abi. Alttan ateş ediyorlar.
Ay ay.
Tamam onlar çaldı işte ya.
Alttaki evdekiler ya. 4 kişi var orada. Sana çıkma dışarıya, 4 kişi silahla kapının önünde.
Bizim kapının önünde mi?
Geliyor.
Bana doğru geliyor. Ben öldüm. Bende hiçbir şey yok.
Bu adam yani siz orada çatır çatır ölüyorsunuz. O adamı nasıl vurmuyor onu anlamış değilim yani.
Ben de çözemedim abi.
Biz menzile girdik ya.
Ya adam ama ben de menzilin içindeydim orada.
İşte vurup kaçmıştır.
Tamer benim ölümün yanında bir tanesi düştü. Karakol vurdu.
2 hit yedi o.
Vur onu, vur onu.
2 hit yedi o. Nerede o?
Burada burada benim orada.
Vursam ne olacak? Şırınga mırınga almıştır o adam.
Ağacın orada, ağacın orada. Vur vur, çok az canı var. Öldürürsün.
Bir hit daha vurdum.
Gidiyor gidiyor evet. Ha gayret. Bana doğru geliyor.
Gördüm. Mermi bitti.
Karı kaçtı şu an.
Ya biri vuruyor mesela, diğeri de atla gelip toplayıp kaçıyor.
Selam, hoş geldin. Umutlu cadı.
Geliyor bana doğru. Ya abi bu ama çıkacak şimdi. Çıktı.
Çıksa ne olacak abi? Ben orada değilim şu an. Mermim bitti. Bekle. Yarı otu alacağım.
Abi evin önünde öldüm ya. Ben de şu an sağ üstümde hep çarpı işareti var. Kapının önünde adam var. Ulan kapıyı açtım, adam direkt ateş etmeye başladı. Samet duydun mu?
Duydum.
Evin hemen önünde. Ha sağda adam.
Sağlı sollu.
Bandaj basıyor. Bir tanesi de burada. Ha bizim loot'u çalan bu işte. Raşep hemen evin içinde. Aa öldü. Evin dışında öldü.
Tam evin içinde doğuyorum ben.
Evin hemen dışında, benim cesedimin üstünde. Ya daha doğrusu ben yaşıyorum şu anda da sürünüyorum. Geliyor biri, geliyor, geliyor.
Öldüm.
Topluyorsunuz mu adamı?
Ben ölüyüm. Ben 200 şey yatakta. Kullan.
Öldürdüm adamı.
Onlar bizim
Ulan mermi yok mu evde hiç?
otomatikleri falan alan adamlar bunlar orada. Hemen evin dışın kenarında abi.
Silah yukarıda kaldı ya.
Çıplak çık ya, fark etmez.
Yukarı çıkmasın adam. Busluyor adamı.
Hı, buz diyor, duyuyorum.
Abi 157 dakika diyor ya. 157 saniye.
Dışarı çıkayım mı?
Dur sus.
Şey evin içinde şeyi kaldır.
Yok, kapılar tamam da üst kapıdan girmeye çalışıyorlar.
Üst kapıdan giremez.
Üst kapı kapalı mı?
Ben bir kill çekiyorum, evin dışına bakacağım. O beni öldürene bakacağım. Aa, of. Yeniden canlan. Anasının amına da vermezsin beni ya. Bro. Bro. Kill him, kill him, kill him. Kill, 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 kill. Kill. Lan öldürsene beni. Amına koyayım, öldürmüyorlar. <laughs> Başka zaman hayatımızı sikerler amına koyayım. Sigaram az kalmış. Geçti ya. Bir şeyler alırsa. Aha ayı. Ayı öldürür beni. Ayı. Şaka mısın lan sen? Oğlum ayı da öldürmüyor beni. İyi bari bunun derisini alıp set basayım. Sonunda uyanabildin ya. Paranormal olaylar yaşıyoruz amına koyayım. Bu yatakta doyun bari ya.
Şaka gibi bir gün ya. Yemin ediyorum.
O ne lan?
Ne oldu?
Oğlum hiç duymadığım bir ses duydum.
Ne duydun?
Vallahi neyle ateş etti bilmiyorum da ev sallandı.
Nasıl ev sallandı?
Bildiğin ev sallandı.
Roketliyorlar mı lan eve?
Bilmiyorum ne attı.
Olabilir bu arada.
Ne attı bilmiyorum ama.
Olabilir bu arada diyeceğim de. Dur bakayım geliyorum ben. Ya abi bizde sülfür yok. Sülfür var mı bizim evde?
Evde sülfür var mı bakalım.
Sülfür olması lazım. Sülfür olmasa evi verdik bu arada.
Sülfür yok.
Adam atlı.
Onlara mermi bastık ya.
Sülfür nothing. Yok.
Bunlar bir tık uğraştıracak da bizi. Hadi hayırlısı diyelim geçelim yani.
Ya olduğu kadar.
Ya abi bu adam ne ama ya böyle bir şey olamaz ki abi, evin içinde yatmış ya.
Nasıl evin içinde yatmış?
Ya dibinde, duvarın dibinde abi, daha yeni geldim ben oraya ya.
Ya abi rast bu yani. Yatarlar, dikkatli olacaksın.
Hiç ses çıkmıyor bir de, yok hiç ses çıkmıyor ya. Ne ayak sesi çıkıyor ne bir şey çıkıyor ya.
Bizim çatıda birisi daha.
Dur şimdi geliyorum ben.
Ay ananın.
Kapılar kapalı mı bana onu söyleyin siz.
Kapı kapalı.
Kapılar kapalı abi.
Adam var ya. 3 tane adam var evin etrafında dönüyorlar.
Silahları da aldılar ya. Wood'un sen şey yap. Okya yap kendine. Okya yap, adamları darla. Abi bizde silah kullanan yok ki. Bir ben varım, o da bir boka yaramaz yani.
<chuckles> Tabancayla mı oynayacaksın?
Ya ne yapayım? Silah kaptırmaktan iyidir.
Ha bunlar niye burada kalmış?
Al al.
Dur götüreyim koyayım bunları.
Ya ben o kapıyı aç. Acaba dedim yukarıdaki kapı şey midir? Açık mı kapalı mı tahmin edemedim.
Kapı açık mı?
Yok yok, bütün kapılarımız kapalı. Üst kapı açık mı kapalı mı tahmin edemediğim için bakamadım.
Senin şeyleri aldım, mermileri falan aldım.
İyi. Kap kap. Kapının önünde kıyamet kopuyor ya. Tamer ben bir çık.
Aynen herkes de bizim şeyin kapının önünde anasını satayım. Bok var gibi. Tarıyor millet birbirine. Geldi. Pantolonun yok lan.
Al vereyim benimkini, ne yapayım?
Senin pantolonun yok.
Benim pantolon zaten hiç yok.
Ben buralardan niye çıkamıyorum ya?
Eğil çık.
CTRL'e bas, W, zıpla.
Boş ver Tamer ya.
Kapat abi burayı.
Kapat abi. Hadi gazam mübarek olsun. Ben çırılçıplak soyunup ben de geliyorum.
Ben izliyorum adamları şu an. Evin arkasında biri.
Ha öldürdüm lan.
Vur vur vur. Ben de geliyorum. Okyayı bulayım. Geliyorum hemen.
Sağa sollara.
Ya ay ananın amı vurdu gene. Tabii bir tanesini vurdum. Abi adam hemen baksana dibimize yatak atmış. Doğdu geldi eşyalarını alıyor şu an adam önümüzde.
Kıracağız onları.
Buradan meşale lazım olur.
Tabancalar nerede ya? Yarotalar.
Vallahi her şey orada. Olan olmayan her şey orada.
Ben niye öldüm ya?
Ben 15 ok kaptım.
Çabuk.
Çatışmaya gidiyorum.
Abi. Ya.
Garip ya. Oğlum biz buraya koymadık mı silahları? Biz buraya koyduk silahları. Yarı otolar yok. Sadece Thompson'lar var.
Ben yarı oto hiç kullanmadım. Almadım da.
Ben bir kere almıştım. Onda da öldüm zaten.
Ben de aldım. İki tane de olması lazım. İki tane mi bastık lan yoksa? Dur neyse basayım.
Olabilir.
Bir şey var malzeme.
Kapının önündeki kimse yok şu anda.
Saklanıyorlar genelde yerlere. Demin adam geldi vurdu.
Ya babuş.
Bir tane yay kurtardım yerden.
Aa, at var lan. Çatıda da benim yay var.
Tam çatıdaki yayı aldım.
Dur lan şu atı çalayım hemen. Adam aldı gidiyor ya. Abi şaka mı bu ya?
Olacak olacak. Ben inanıyorum size. <laughs>
Yok kim?
Taşın arkasına zıplayıp duruyor ya şerefsiz.
O adamlar gökdelen dikmiş anasını satayım.
Aleykümselam. Var mı evin etrafında biri?
Ah düştüm. Benim yanımda iki kişiler.
Aldım birini.
Diğeri de kaçtı herhalde. Evde doğdum.
Alacağım elime baltayı. Bütün gördüğüm yataktan hepsini patlatacağım evin etrafındaki.
Olur olur. Aha. Bu gecenin 115.
<laughs> Adam kapısının üstüne I have nothing yazmış.
abonesi Dentist Life. Harbiden de 7 ay olmuş. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
<laughs>
Sen de seviliyorsun kardeşim. Hoş geldin.
İllegal herif, sağa çek ve teslim ol. Pis illegal.
Hı.
Koray abi bizi 6 kişiyle basmış. Koray abiye de teşekkür ederim.
Çıplak ok ve bunları bezdirene kadar böyle.
Koray abi ve Koray abiden gelenlere hoş geldin diliyor. İyi seyirler diliyor.
Sen dışarıda mısın?
Ben mi?
Benim yatağımı kırmayın diyor.
Sen dışarıda mısın?
Çatıdayım ben.
Tamam.
Nerede düşürdün adamı?
Şu ileride. 350 yönü.
Kır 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 kır. Herkesinkini kır. Hiç kimseninkini acıma.
Vallahi harbiden de özlettin ya bro. Aynı bildiğin gibi ya. Bir değişiklik yok bizde.
Taşla kırılıyor mu? Oo, çok zor.
Zor kırarsın.
Buralarda bir yere çalıştık biz bunlarla. Nerede bunlar?
Kim sıkıyor? Size mi sıkıyorlar?
Yamala yamala.
Size mi sıkıyorlar?
Yok yok. Oğlum beni niye vuruyorsun?
Al onu al. Sana geldi ya. Aleykümselam abim, hoş geldin.
Zaten canımız az.
Adam geldi geldi geldi. Solumuzda solumuzda da. Hemen solumuzda, hemen solda. Bak bak bakıyor.
Ben bir çatıya çıkacağım.
Allah!
Çıkıyorum çatıya.
Eve doğru sürünüyorum ben.
Bekleyin, şırınga alacağım.
Alma bir şey alma. Çıplağım ben zaten.
Ben kendim alacağım abi.
Ha kendini al. Ben eve doğru sürünüyorum. Hadi oğlum dayan Deniz be. Kalkarsın lan.
Ne oldu sana ya bu? Milletin ağzı mı bozulmuş kanka? Neredeler? Göremiyorum adamı ya.
Ya bu taraftan bir
Adam arkamda arkamda. Aha yatakların üstüne öldüm. Bu yataklar neyle kırılıyor? En rahat neyle kırılıyor?
Al eline şeyi.
Ne?
silah milah var mıydı?
Baltayı maltayı.
Balta tamam. Bende iki tane yay var. Bir de 10-15 tane ok var. Onları alabilirsen. Bir de adamdan dızladığım kıyafet vardı.
Aleykümselam Sakarun, hoş geldin yavrum. Moralim bozuk. Aga be.
Kurtarabildim Tamer.
Aldım aldım malzemeleri.
Tamam tamam.
Tamer abi yiyordun kafana.
Abi Lan Samet var ya çok canım aldın orada. Herif tek attın o zaman. Gitti gitti.
Sen zaten ölürdün orada ya.
Ben vururum oğlum domuzu.
Ben gene gidiyorum. Dur ya şuraya, şu kapının önüne atıyorum malzemeleri.
Hangi kapının önüne?
Evin kapısının önüne malzemeleri atıyorum, al bunları.
Daha var ya yatakta doğmama. Vakit var. Atma evin içine at. İçine yere at.
Buraya bir tane kasa mı koysam ben küçük ya? Cep boşaltma kasası.
Ya 10-15 tane ok, bir tane yay yeter bana. Bunları bezdirene kadar böyle.
Bunların base'ini almamız lazım ya.
Bunları ok yayla bezdireceğiz abi. Başka çaresi yok bunların.
Nereye vuruyor?
Abi 190 dağ tarafı. Kaçıyorlar. Bizim acil sülfür, metal bir şeyler yapmamız lazım. Bizim acil sur çekmemiz lazım. Neyse.
Sırttan geliyor ses.
Bir balta kapayım ben elime. Çekiç mekiç. Ben yapacağım biliyorum onları. Hı. Doğduk mu? Tamam.
O renkli yatak benim abi.
Ne diyorsun ya? Patlattım bile.
Tamam patlatmış olmuş. <laughs>
Evin içine mi atmıştın Tamer sen şeyi?
Kötü buzulum hoş geldin.
Kasaya koydum kasaya. Hepsini girdim
İyi seyirler.
Ha, kasaya.
kasaya koydum.
Samet şu arkandaki kapıyı kapatıyorum.
Ne yapıyorsun? Kapat kapat. Şu base'i alacağız. Bu base'in içinden geçeceğiz. Yanındaki benim miydi? Artık GG kanka. Oğlum Voodoo'nun mu senin mi ben anlamadım.